Yalova'da mesleki ve teknik eğitim veren okullarla, kurum ve kuruluşların bir araya geldiği Yalova Mesleki Eğitim ve İstihdam Fuarı düzenlenen törenle açıldı.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar.
15-16 Haziran 2022 tarihleri arasında açık kalacak olan fuarın açılış kurdelesini, Yalova Valisi Muammer Erol, Yalova Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Vefik Arıca, Yalova Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tahsin Becan, Yalova Tarım ve Orman İl Müdürü Suat Parıldar, Yalova Sağlık İl Müdürü Doktor Emrah Eray ve Kent Konseyi Başkanı Mustafa Kandemir birlikte kestiler. Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk ise bir programı nedeniyle açılışa sonradan katıldı. Ardından, açılan standları tek tek gezen Vali Erol ve beraberindekiler, yapılan çalışmalarla ilgili bilgiler aldılar. Vali Muammer Erol, İbrahim Müteferrika Kağıt Müzesi'nin standına da uğrayarak burada kağıt imal etti. Fuarın açılışında bir konuşma yapan Yalova Milli Eğitim Müdürü Doktor Abdülaziz Yeniyol ise, Yalova'daki mesleki ve teknik eğitimle ilgili bilgi verdi.
Yalova ilimizde takribi 12.794 öğrencimiz ortaöğretimde eğitim görmekte. Bu 12.000, takribi 13.000'e yakın öğrencimiz içerisinde 4.190 örgün eğitimde mesleki eğitim almakta. 950'si yaygın eğitim çerçevesinde eğitim merkezlerinde eğitim almakla bütünüyle 5140 öğrencimiz 12.974 öğrencimiz içerisinde eğitimini mesleki eğitim, teknik eğitim Anadolu liselerinde devam ettirmekteler.
Sürecek organizasyon boyunca meslek
Tören, öğrenciler tarafından hazırlanan halk dansları gösterileri ile devam etti. 2 gün boyunca açık kalacak olan fuar, vatandaşlar tarafından ücretsiz olarak gezilebilecek.